Karma araştırma yöntemi hem istatistiksel doğrulama hem de derin bağlamsal anlayış gerektiren karmaşık konuları incelemek için gereklidir. Sağlık, eğitim, iş ve politika araştırmalarında yaygın olarak kullanılır. Nicel kesinlik ve nitel derinliği birleştirerek karma yöntemli araştırma karar alma ve problem çözme için daha güvenilir, eyleme geçirilebilir anlayışlar sağlar. Bu yöntem her iki yaklaşımın güçlü yönlerini birleştirerek araştırma sorunlarına ilişkin daha kapsamlı bir anlayış sağlar. Karma araştırma yönteminin temel özellikleri şunlardır. Nicel ve nitel verileri birleştirir. Daha derin içgörüler elde etmek için hem sayısal hem de betimleyici verileri toplar. Geçerliliği ve güvenilirliği artırır. Birden fazla veri kaynağı kullanmak daha sağlam bulgular sağlar. Esnek ve uyarlanabilir, araştırmacılar ortaya çıkan içgörülere göre yaklaşımlarını değiştirebilirler. Veri üçgenlemesi, farklı kaynaklardan gelen verileri çapraz doğrulayarak sonuçların güvenilirliğini artırır. Karmaşık araştırma sorularını ele alır. Hem istatistiksel kanıt hem de derinlemesine bağlamsal anlayış gerektiren çalışmalar için uygundur. Karma araştırma yönteminin kullanıldığı durumlar. Karma yöntemli araştırma hem istatistiksel hem de bağlamsal kavrayışların ve anlayışların gerekli olduğu çeşitli alanlarda faydalıdır. Aşağıda örneklerle birlikte yaygın uygulamalar verilmiştir. Sağlık ve tıbbi araştırma, telemedikal hizmetlerle ilgili hasta memnuniyeti üzerine bir çalışma. Nicel yaklaşım. Farklı ölçeklerle memnuniyet seviyelerini ölçen ölçekler, anketler yürütür. Nitel yaklaşım, kişisel deneyimleri, zorlukları ve tercihleri anlamak için katılımcılarla derinlemesine görüşmeler yürütür. Sonuç, telemedikal hizmetleri iyileştirmek için hem istatistiksel eğilimler hem de ayrıntılı anlatılar sağlar. Sosyal bilimler ve davranışsal araştırma. Sosyal medyanın ergen ruh sağlığı üzerindeki etkisi üzerine bir çalışma. Nicel yaklaşım, 1000 ergen arasında kaygı düzeylerini ölçmek için geniş çaplı bir anket kullanır. Nitel yaklaşım, ergenlerin duygusal deneyimlerini ve başa çıkma mekanizmalarını keşfetmek için odak grupları yürütür. Sonuç, politika yapıcıların daha iyi ruh sağlığı müdahaleleri tasarlamalarına yardımcı olur. Eğitim ve öğrenme ile ilgili karma yöntemle şu araştırmalar yapılabilir. Örnek, çevrimiçi ve yüz yüze derslerle yapılan karma öğrenmenin etkinliğini değerlendirmede, nicel yaklaşımla geleneksel ve karma öğrenme ortamlarındaki öğrencilerin test puanlarını karşılaştırır. Nitel yaklaşımda ise öğrenme deneyimlerini anlamak için öğretmen ve öğrenci görüşmeleri gerçekleştirir. Sonuç, hem performans iyileştirmeleri hem de katılım düzeyleri hakkında düşünceler toplanır.
İş ve pazar araştırması. Örnek, yeni bir ürünle ilgili müşteri memnuniyetini inceleyen bir şirket, nicel yöntemle çevrimiçi ölçekler aracılığıyla 5000 müşteriden sayısal veri toplar. Nitel yöntemle ise memnuniyetsizliğin nedenlerini anlamak için seçilmiş müşterilerle görüşmeler gerçekleştirir. İstatistiksel geri bildirim ve müşteri duygularını birleştirerek ürün iyileştirmelerine rehberlik eder. Kamu politikası ve yönetişim. Yeni bir konut politikasının etkisinin değerlendirilmesiyle ilgili bir araştırmada nicel yaklaşımla konut fiyatları ve kira dalgalanmaları ile ilgili ekonomik verileri analiz edilir. Nitel yöntemle ise yeni politika kapsamındaki yaşam deneyimlerini değerlendirmek için düşük gelirli ailelerle görüşmeler yapılır. Politika yapıcıların hem istatistiksel kanıtlara hem de gerçek yaşam öykülerine dayanarak konut politikalarını iyileştirmelerine yardımcı olur. Karma yöntemli araştırmalarda ortak araştırma tasarımları. Açıklayıcı sıralı tasarım. Önce nicel veriler toplanır, ardından sonuçları açıklamak için nitel verilerle devam eder. Öncelikle nicel veriler toplanır ve analiz edilir. Ardından bu verileri açıklamak amacıyla nitel veriler toplanır. Amaç nicel bulguların arkasındaki nedenleri daha iyi anlamak. Örneğin bir şirketin çalışan memnuniyeti anketi yapıldıktan sonra düşük memnuniyet bildiren çalışanlarla derinlemesine görüşmeler gerçekleştirilerek nedenlerinin araştırılması. Başka bir örnek, bir anket, e-kitap kullanan öğrencilerin daha iyi performans gösterdiğini bulur. Takip görüşmeleri, dijital öğrenmeyi neden tercih ettiklerini araştırır. Keşifsel sıralı tasarım, önce nitel veriler toplanır ve analiz edilir, ardından ortaya çıkan bulgulara dayanarak nicel veri toplanır. Burada amaç, konuya dair derinlemesine bilgi elde ettikten sonra daha geniş bir örneklem üzerinde test etmektir. Örneğin yeni bir eğitim yöntemi hakkında öğretmenlerle görüşmeler, nitel yapıldıktan sonra bu yöntemin etkisini ölçmek için öğrencilere anket uygulanır. Diğer bir örnek görüşmeler, çalışanların uzaktan çalışmayı tercih ettiğini ortaya koyar. Daha sonra daha büyük bir iş gücünde memnuniyet seviyelerini ölçmek için bir anket yapılır. Eş zamanlı üçgenleme tasarımı. Hem nicel hem de nitel veriler aynı anda toplanır ve karşılaştırılır. Amaç iki veri türünü karşılaştırarak daha güçlü ve doğrulanmış sonuçlara ulaşmak. Örneğin bir akıl sağlığı çalışması, bulguları doğrulamak için anket verilerini ve kişisel anlatıları aynı anda toplar. Bir okulda öğrencilerin akademik başarılarını ölçmek için anketler nicel uygulanırken, öğretmenlerle derinlemesine görüşmeler nitel yapılması, iç içe geçmiş desen. Bir araştırmada birincil yöntem olarak ya nicel ya da nitel yaklaşım kullanılır. Ancak diğer yöntem destekleyici olarak eklenir. Burada amaç birincil yöntemi destekleyerek ek bilgiler sağlamaktır. Örneğin bir klinik çalışmada hastaların tedavi sonuçları nicel incelenirken hastaların deneyimleri hakkında kısa görüşmeler nitel yapılması.
Dönüşlü karma desen, birden fazla aşamada farklı nitel ve nicel yöntemlerin kullanıldığı karmaşık araştırma desenidir. Büyük ölçekli araştırmalarda farklı veri türlerini birden fazla aşamada kullanarak daha geniş bir analiz yapmak. Örneğin öncelikle öğrenci başarısını belirlemek için anket, nicel uygulanması, ardından öğretmenlerle görüşmeler, nitel yapılması, son olarak da öğretmenlerin önerilerini içeren yeni bir eğitim modelinin test edilmesi, nicel. Karma yöntem araştırma desenleri, tek bir veri kaynağının yetersiz kaldığı durumlarda daha kapsamlı sonuçlar elde etmek için geliştirilmiştir. Araştırmanın amacına göre uygun bir desen seçilerek güçlü ve bütüncül analizler yapılabilir. Burada bir senaryo üzerinden karma yöntem araştırmasına örnek olabilecek bir makale örneği verilmiştir. Ancak makale örneğinde makalenin bölümleri sadece örneklik teşkil etmesi için kısaltılarak verilmiştir. Aşağıda bir makalenin temel bölümleri gösterilmektedir.